Merhaba değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. dört numara tığım var, bir nokta altmış milim. Bugün model anlatmayacağım. Daha önce modeli anlattığım bir modelimin kol ve yaka kesimini yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimini nasıl yapabilirsiniz, onu sizinle paylaşacağım. Ona geçmeden önce kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şöyle bu muhteşem modelimin kol ve yaka kesimini göstereceğim. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde şöyle küçük bir parça yapmıştım. Model anlatmıştım. Model anlattığım parçanın üzerine kol ve yaka kesimini göstereceğim size. Şöyle dediğim gibi küçük bir parçada anlatacağım size. Modelimin detaylı anlatımı, kurulumu, anlatımının linkini bu videomun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Birinci değil ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şimdi burada kol altı kesintimizi yapıyoruz hanımlar. Trabzanların tepesine trabzan. Trabzanlarımı ördüm. Şimdi zincirimin içine giriyorum. bir iki üç dört tane trabzan ipimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine girdim. Bir tane trabzan. Bakın buradaki zincirin boşluğuna giriyorum. bir iki üç tane trabzan. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle trabzan. Burası bizim kol altı kesimimiz hanımlar. bir iki şöyle sık iğneye battım. üç tane trabzan. Diğer sık iğneye batıyorum. Pardon, trabzan zincirin içine battım. bir iki Sık iğneye battım. Şöyle üç tane trabzan. Burası bizim kol altı oyuntumuz. Şöyle dönüşte burada yine trabzanımı burada olduğu gibi devam ettireceğim hanımlar. Burada bu şekilde şimdi ben normal örmeye devam edeceğim. Şöyle bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Burada yarım modelimiz olacak. Buradaki yarım modeli buraya taşıyoruz. Şöyle ben bunu fazla yaptığım için çok az modelim kaldı hanımlar. Bakın bu şekilde anlatmak istedim. Şimdi ben buraya kadar bunu sökeceğim. Ya da sökmeden hanımlar artık bir şekilde anlatacağım size. Bir zincir çektim, ipimi doladım, buraya batıyorum. İki kere doluyorum. Şöyle kapatmadım. Buraya yarım model yapıyorum. Üçünü bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. Dediğim gibi hanımlar, modelimin kurulumunu, yapım aşaması detaylı bir şekilde e, benim e, bu videonun daha önce izlememişseniz bu videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. bir, iki. Orada izleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi normal modelimi örmeye devam ediyorum. Yaka kesimine gelince, buraya gelince yakaya beraber kesime başlayacağız. Hanımlar ben şöyle dediğim gibi bakın burada sadece iki buçuk modelimiz kalıyor. Çok az kalıyor. Yaka kesimini sağlıklı bir şekilde gösteremem size. Onun için zaten kol altını bu kadar kestik. Kestikten sonra şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane öreceğiz ve geri döneceğiz. Bu şekil bu kadar. Yani o şekil buraya artık git gel yapacağız şurada olduğu gibi. Onun için ben bunu tekrar şöyle yaptığımı geri sökeceğim. Size zaten kol altını anladınız hanımlar. Yakayı daha sağlıklı bir şekilde anlatabilmek için. Şöyle şuraya kadar ördüm ya. Şu kol altı kesintimiz bu kadar yeterli. Şuraya gelip geri döneceğiz. Şu zinciri sadece şu dediğimiz şu lastiği buradan şu kadar bırakacağım. Daha iyi anlamanız için bir zincir çektim, ipimi doluyorum ve buraya modelimi şöyle örüyorum. Niçin açtım hanımlar? Buraya yakayı daha iyi anlatabilmek için. Çünkü çok az e, trabzanım kal, e, modelim kaldı. Dediğim gibi küçük bir parçada model anlatımı yaptığım parçada pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz sizinle yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için paylaşmak istiyorum. Onun için daha sağlıklı bir yaka kesimini göstermek için bakın bir iki yarım model. bir iki kere doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Bir tane trabzan. bir iki kere doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum ve modelimi örmeye devam ediyorum hanımlar. Ben şimdi yakaya kadar örmeye devam edeceğim. Burası bizim kol altı oyuntumuz, bu kadar. Bu kadar göstermek için bu kadar yaptım hanımlar. Tabii ki siz daha geniş yapacaksınız. Bu sadece anlatım olduğu için daha pratik bir şekilde gördüğünüz gibi zaten bundan yelek olmaz, küçücük bir parça. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldim. İki kere doluyorum. Buradaki modelin içine girdim. bir iki üç. Üçünü bir kapattım. bir iki üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Normalinde burada yaptığımız dört tane yaprak olması gerek. Ben dört tane yaprak değil üç tane yaprakla devam edeceğim. Çünkü kesime geldik. Yaka kesimini uygulayacağız. bir iki üç zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Buraya dediğim gibi üç yaprak. Bakın bir iki üç dört bir iki üç eksilttim. İpimi doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum ve şöyle trabzanımın belini buradaki lastiğimizi örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz örüyoruz. Zincirin içine düz bir şekilde batıyoruz. bir iki üç zincir, hatta dört zincir bile çekebiliriz hanımlar. Beline giriyorum. Tersi ters, düzü düz örüyoruz.
Burada yapmamız gereken zincir çekmekti hanımlar. Şöyle zincir çekmeden şuraya batacağım veyahut da şu tepe kısmına şu şekilde bakın zincir çekip buraya atmamız lazımdı. Yapmayacağız. Hiç zincir çekmeden bakın şuraya kapatıyorum şu şekil şöyle yaka kesimi yapıyorum. bir, iki, üç zincir buradaki zincirin içine. Hatta şöyle bakayım. Buradaki zincirin içine girsek daha mantıklı. Evet. bir, iki, üç zincir. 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 Zincirin içine. bir, iki, üç zincir. Zincirin içine. bir, iki, üç zincir. Diğer zincirin içine buraya yarım modelimiz var. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın burada bir zincirimiz var. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Burası bizim kol altı kesintimiz hanımlar. Şöyle ben dört tane trabzan yapacağım. Şöyle belirgin bir şekilde burası kalsın diye. Tabii ki daha fazla burada yaptığımız işlemi burada devam ettiririz. Burası bizim kol altı oyuntumuz oldu. Ve burada üç zincir çekip geri dönüyorum. Dediğim gibi parçam küçük olduğu için şöyle bir şey yaptım. Bunu gösterdim size. Tekrar söküp bu kadar bıraktım. Tabii ki bir kol altı bu kadar olamaz. Pratik bir şekilde nasıl kol kesimi yapabilirsiniz onu göstermek istedim size hanımlar. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Buradaki boşluğa giriyorum ve modelimi uyguluyorum. bir, iki. Burada artık herhangi bir işlemimiz yok kol altında hanımlar. Kol altını bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi modelimi uygulayacağım. Yaka kesimine gelene kadar yaka kesiminde beraber kesime devam edeceğiz.
Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Şöyle tekli trabzanımı ördüm. İki kere doluyorum burada. Modelimizi uygulayacağız. bir, iki kere doluyoruz. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir. iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. İpimi doluyorum ve bakın kesim olduğu için bir ikiye düşürdüm. Burada bir, iki, üç, şimdi bir, iki. İpimi doladım ve şöyle trabzanlarımı örüyorum. Yaka kesimimize devam ediyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Düze düz şöyle örüyoruz. Tersi ters örüyoruz trabzanımızı. Hiç zincir çekmeden şöyle bakın buradaki modelin içine giriyorum. Şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. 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 İpimi doluyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. Şöyle kol altındaki şöyle kol kenarının trabzanını örüyorum. Burada herhangi bir işlemimiz yok ve örüp dönüyoruz. Şimdi yakaya kadar tekrar devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi yine tekli trabzanımı ördüm. İki kere doluyorum, buraya batıyorum. Burada yine şöyle yarım model yapacağız.
bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum. Hanımlar burada şöyle e, kesimi yaparken iki kere de dolayabiliriz. Şu bu şekilde. Kısa kalıyorsa trabzanlarımız bunu da iki kere dolayabiliriz. Bittikten sonra yine normal tekli örebilirsiniz. İsterseniz yine ikili başlayıp ikili bitirebilirsiniz. Şöyle iki kere dolayıp ipinizi. Şöyle biraz daha trabzanlarımızın uzun gelmesi için, kasılmaması için. Onu iki kere doladığımız zaman bunu bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bakın. Şöyle kesime devam ediyorum. Ben bunu da kestikten sonra kesimi bitireceğim. Dediğim gibi küçük bir parça bu şekilde zaten ilerlediği için burada yine bakın buraya batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Kesime devam ediyorum. bir, iki, üç zincir. Diğer zincire sık iğne. bir, iki, üç zincir. Diğer zincire sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Ve buradaki trabzanların tepesine batıyorum. Örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Bu sırayı beraber örelim hanımlar. Kameramı kapatmayacağım. Daha net anlamanız için. bir, iki zincir, iki kere doluyorum. Bakın buraya değil, şu yuvanın içine batıyorum. Buraya tam model yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum.
bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum, aynı yere batıyorum. Bir, iki kere doluyorum, buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle tekli trabzan. Bir, iki kere doluyorum, buradaki yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir. Burada da yine tam model hanımlar. Kesimi bitirdim. Artık kesim yapmıyorum yakadan da. İpimi doluyorum ve şöyle trabzanlarımı örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü düz örüyorum. Bu şekilde kesimimi bitirdim. Yaka kesimi de dediğim gibi küçük bir parça olduğu için bu kadar. Şimdi ben düz örmeye devam edeceğim. Şimdi burada bir tane modelimiz tek olacak hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İki kere doluyorum. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Dediğim gibi şöyle alttan da ikili iki kere dolayıp trabzanınızı bu şekilde devam edebilirsiniz.
bir, iki, üç zincir. Buradaki zinciri üç zincir, üç zincir. Burada hiç zincir çekmesek de olur hanımlar. Çektim. bir, iki, üç zincir, diğer zinciri. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Burada bir zincir çekiyorum, iki kere doluyorum. Bir burada yarım modelimiz olacak. Diğer tarafta da yarım model hanımlar. İki modelimiz var ya. iki, üç zincir. Şöyle bunu da öreyim. Size ne de? Ha, pardon. Tekli mi? İki kere doluyorum. İki kere doluyorum. Ortadaki sık iğneye batıp şöyle tekli bir trabzan, bir, iki. Burada tam model, şuraya yine ikili. Şöyle yarım modelimiz de buraya gelecek. Ben şimdi öreyim buraya kadar. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın burada yarım model, burada yarım model. Zaten iki modelimiz kalmıştı. Yarım yarım bir de tam. Yine iki oldu. Buraya gelince yine iki. O şekilde zaten modelimizde anlattığım gibi orayı izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Yakamız da bu şekilde çok güzel oldu hanımlar. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için kol altı da dediğim gibi bu şekilde kestim. Parçam küçük olduğu için sadece temsili bir şey hanımlar. Bakın şöyle yakamızda şöyle daha belirgin nasıl şu şekilde daha göstereyim size. Şunu daha geniş yapabilirsiniz hanımlar. Ben bu kadarını ördüm. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Bu model olduğu için sadece bu şekilde hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.